Biraz gel. <laughs> Merhabalar, ben Mavi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda bir takipçimin isteği üzerine topluluk önünde konuşma ve kişilerle iletişim kurma üzerine birkaç tavsiye vereceğim. Ben psikolog değilim. Öncelikle bunu başlamak istiyorum. Ben psikolog değilim kesinlikle ve internette bu şekilde tavsiyeler veren insanların çok rahat bir şekilde linçlendiğini çok sık görüyoruz. Ki bazen bu tep yani tepki almalarının normal olduğunu düşünüyorum. Ben de çok basit tavsiyeler vereceğim. Tamamen bana yarayan tavsiyeler vereceğim. Size yarayacağının garantisinin <laughs> olmadığını ben de çok iyi biliyorum ve gerçekten bazılarınız için gerçekten çok çok basit ve havada kalabilir. Şöyle, eğer gerçekten aşırı anksiyeteniz varsa, topluluk önünde gerçekten hiç konuş, yani ne bileyim ayılıp bayılıyorsanız, böyle gerginlik krizleri geçiriyorsanız tabii ki bu benim verdiğim basit tavsiyelerle çözülebilecek şeyler değil. Ya da insanlarla iletişim kurmakta gerçekten çok zorlanıyorsanız, hani böyle korkulu rüyanız durumundaysa bunlar benim size söyleyeceğim şeylerle elbette çözülecek şeyler değildir. Ama ben de zamanında özellikle insanlarla iletişim kurarken zorlandığım için bunu nasıl yendiğimi biraz anlatmak istiyorum. Ve benden bu videoyu çekmemi rica eden takipçim de, yani hem sıkı bir takipçim hem de daha önce bir video daha çekmemi istemişti benden. O da sürpriz. Belki ilerleyen zamanlarda çekebilirim, hala köşede, aklımın köşesinde yazılı. Bu videoyu gerçekten çekmek istedim ondan mesaj aldığım zaman. Bilmiyorum ya, bence yani küçükken özellikle böyle videoları izleyip bunlardan çok büyük bir cesaret aldığımı ben de hatırlıyorum. Özellikle bir YouTube kanalı açmak için, yani bir YouTube kanalı açarak nasıl başarılı olursunuz gibi böyle saçma videoları izleyerek gerçekten cesaret alabiliyor insanlar. Ve ben de hani söylediğim şeylerin bazı insanlara çok yavan gelebileceğini ve basit kaçabileceğini bilmekle beraber böyle şeylerin insanlara cesaret verebileceğini de düşünerek böyle bir video yapmak istedim. <laughs> Kendime on saat açıkladım. Neyse, kendimi çok tekrar etmeden konuya girmek istiyorum. Öncelikle ben özgüvenli bir insanım. Bunun çok farkındayım. Ben anksiyetemin en yüksek seviyesinde bile çoğu insana göre özgüvenli kalıyordum. Zaten özgüvenli bir insan olmasam benim videolarımı izliyor olmazdınız. Ben video çekmezdim ya da videoları editleyemezdim. Özgüvenli bir insan olduğumun farkındayım ve size verdiğim ipuçları beni aslında birazcık daha özgüvenli bir insan olmaya itti. Özgüvenli bir insan olmak ne demek? Özgüvenli olduğunuza inanmak demek aslında bence biraz da. Yani ben şeye inanıyorum. Gerçek olana kadar yalan söyle. Yani kendine. Bir şey hakkında böyle şaka yapa yapa gerçekleşmesi gibi. Hani ben güzelim zaten, güzelim, güzelim, güzelim diye diye güzel olduğunuza inanmaya başladığınızda ben gerçekten inanıyorum. Ben akıllıyım, akıllıyım, akıllıyım dedikçe kendinizi akıllı görmeye başladığınızda da inanıyorum. Ben aslında birazcık da kendime bu şekilde telkinlerle buraya kadar çekebildiğimi düşünüyorum. Bu herkeste işe yarar demiyorum ama ben bende bayağı işe yarayan bir şeydi. Yine de özgüvenli bir insan olsam da düşük olduğum günler oluyor. Özellikle bir aydır falan video çekmiyorum çünkü çok düşük modum. Evde de rahat değilim, arkadaşlarımla da rahat değilim. Rahat gözüküyorum çünkü özgüvenli gözükmeye artık alışmışım. Ama çok düşüğüm. İnanılmaz düşüğüm. Bunu toparlayabilmek de çok zor oluyor. Son zamanlarda son birkaç gündür toparlıyorum. O yüzden bu videoyu çekebildiğimi düşünüyorum. Düşük olmak çok normal. Hepimizin özgüvensiz, düşük günleri var. Tabii ki dediğim gibi bu klinik bir seviyede değilse. Toparlayabiliriz.
Klinik bir seviyede olsa bile bir yerden sonra belki yardımla toparlanabilir. Ama kendi adıma düşük günlerime de sahip çıkıyorum. Yüksek özgüvenli günlerime de sahip çıkıyorum. Hepsi benim günüm, hepsinin üstesinden gelebilirim diye düşünüyorum ve eminim sizler için de böyle umutlu bir bakış açısı önemli olacaktır diye düşünüyorum. Öncelikle iki şey konusunda yardım istemiş <laughs> mesajında bu takipçim. Öncelikle toplum, topluluk önünde konuşma, ikincisi de kişilerle sağlıklı iletişim kurma konusunda zorlandığını söylemiş. Öncelikle topluluk önünde konuşma konusunda ben de sanıyorum Erasmus'a gidene kadar çok sıkıntı çektim. Erasmus'ta da böyle bir tecrübem oldu. O ders grupça bir şey yapıyorduk. Sıra bana geldi, konuşma sırası. Birazcık da tembelliğimden açıkçası. Ben grubun ne yaptığına da çok dikkat etmedim. Aşırı bir panik halinde oldum. Ne konuşacağımı da bilmiyordum. Zaten yabancı insanlar var önünüzde ve yabancı bir dil konuşuyorsunuz. Böyle inanılmaz bir tıkanıklık hali oldu ve bende ve yüksek sesle grup arkadaşlarıma bütün sınıfın duyabileceği şekilde biri bana yardım etsin dedim. Hemen yanımdaki grup arkadaşım konuyu aldı ve devam ettirdi ve sonu geldi işte ödevim falan. Sonra ders bitti. Grup arkadaşım geldi bana dedi ki özür dilerim. Senin zorlandığını fark etmedim dedi. Bir kere bu benim için çok manyak bir durumdu. Çünkü ben Türkiye'de hiçbir insanın bunu böyle yapabileceğini düşünmüyorum. Ben aslında özür dilemek istedim onlardan konuyu iyi dinlemediğim ve orada konuşamadığım için ama anlatabiliyor muyum? Çok farklı bir bakış açısı gördüğümü hatırlıyorum ve ondan sonra şeyi anladım. Bu kibarlıkta olmalıyız birbirimize karşı ve kendimize karşı. Ben o an zorlandım. Evet, belki benim suçum olan nokta da vardı ama zorlandım. Ve ekip arkadaşım olarak onun bana yardım etmesi çok doğal bir şey. Çünkü ikimiz de insanız. Ve bence bu videodan çıkarabileceğiniz en önemli şey, en başından sonuna kadar birkaç, birkaç kere daha söyleyeceğim. Hepimiz insanız. Hepimiz topluluk önünde konuşurken geriliyoruz. Her gün yaptığımız bir şey olsa bile bütün insanların size bakması çok tuhaf bir şey. Birebir konuşma olsa bile kesinlikle bir insanla iletişim kurmak gerginlik verici bir şey olabilir. Karşınızdaki insan, karşınızda size bakanlar insan. Herkes gerilebilir. Herkesin yapmaktan korktuğu şeyler var. Herkes çok özgüvenli olsa da herkesin düşük günleri var. Herkes söyleyeceği şeyden iki kere emin olmak istiyor belki. Ben bu şekilde düşünerek aslında kendimi rahatlatıyorum diyebilirim. Yani ben bir hata yapsam da bunu mazur görebilirler. Hatta ben o topluluk içinde oturan kişi de olabilirim. Birini dinliyor olabilirim ve sahnede birisi hata yaptığında onu mazur görecek kişi ben de olabilirim. Ben bu düşünce beni, yani karşımdakiyle empati kurma düşüncesi ya da yerime başkasını koyma düşüncesi kesinlikle beni çok rahatlatan bir şey topluluk önünde konuşurken ya da birebir iletişim kurarken. Topluluk önünde konuşmayı neye göre konuş aldığımıza da bağlı. Genelde bir topluluk önünde konuşurken ya bir ödevdir, sunum yapıyoruzdur ya da işte ne olabilir ki? Yani ne bileyim, sanatçısındır, şarkı söylemeye çıkmışsındır ya da ne bileyim <laughs> bir ödül töreninde ödül almaya çıkıyorsundur, teşekkür konuşması yapıyorsundur. Aklıma gelen en basit şeyler bunlar. E, basit diyorum ama yani sanatçı olmaktan falan bahsettik. Şunu önemli olduğunu düşünüyorum. Konuyu iyi bilmek gerektiğini düşünüyorum. Bu işi sağlama almak anlamına geliyor. Bence bir sunum yapacağınız zaman konuyu gerçekten iyi biliyorsanız o sizdeki gerginliği biraz azaltan bir şey oluyor bence. Benim adıma bu çok çok önemli. Topluluk önünde neden konuşuyorsunuz? Bir kere bunu kesinlikle oturtmanız gerekiyor kafanızda ve konuştuğunuz konuyu Bilmeniz gerekiyor. Kişilerle iletişim kurma konusunda da yine karşınızdaki kişinin insan olması çok önemli bir şey. Yani karşınızdaki kişi de gerilebilir, üzülebilir, sevinebilir, şaka yapmak isteyebilir, şakaya gülmek istemeyebilir, utanabilir. Yani insanız ve duygularımız var. O yüzden iletişim kuruyoruz zaten insan olduğumuz için. Sizin gerilip, üzülüp, utanıp, gülmek isteyip, şaka yapmak istemenizi de karşınızdaki insan anlayabilir. Çünkü siz onu yap, karşınızdaki insan onu yaptığı zaman onu anlayabilecek kapasitedeyseniz karşınızdaki insan da onu anlayabilecek kapasitede. Bence insaniyet çok çok önemli bir etken. İnsanın insan olduğunu ve insanca işlevleri yerine getirebilmesi için gerekli cesareti hissedebileceğini anlaması için. Çok karışık bir cümle kurdum ama <laughs> bir hata yapabilirsiniz. Hataya çıkıyor hep. Sanırım bundan korkuyoruz. Sosyal anksiyete dediğimiz şeyde bir hata yapmaktan ve kendimizi utandırmaktan korkuyoruz ama karşımızdaki insan da emin olun aynı şeyden çok korkuyor ve bence bizi utanmaktan kurtaran şey bu olmalı. Çünkü siz utanmaktan korkuyorsunuz ve karşınızdaki insanın sizi yargılamasından korkuyorsunuz ama benzer şekilde siz de yargılayıcı kişi olabilirsiniz. Bu gücü hissettiğiniz zaman ve bu gücü kullanmamayı tercih ettiğiniz zaman karşınızdaki insanların da o gücü kullanmak için geçerli bir sebebinin olmadığının farkına varacaksınız. Bu kişi sizi neden yargılasın? Çünkü siz de onu yargılayabilirsiniz. Yani karşılıklı bunu bir silah olarak görebilirsiniz. Karşılıklı silah var ellerinizde ve neden çekesiniz ki yani? Sonuçta ikiniz de ölecekseniz, ikiniz de çok utanacaksanız, ikiniz de bu iletişimi yok edecekseniz bu yolla neden böyle bir şey yapasınız? Siz neden yargılayasınız? Karşınızdaki insan sizi neden yargılasın? Yani bence insaniyet derken bu sıcaklığı fark etmek önemli. İkinizin de hayatta kalması gerekiyor bu iletişim konusunda. Bu arada şeyi demek istemiyorum. İnsanlar kötü niyetli olabilir, sizi utandırmak isteyebilirler ama bence o noktada sizin yine tekrar bu güce başvurmanız gerekiyor. Ben de utandıran insan olabilirim ama ben utandırmamayı seçiyorum insanları ve bu insanın beni utandırmayı seçmesi de zaten onun kötü niyetli bir insan olduğunu gösterir. Ve emin olun onun da özgüven eksikliğinden kaynaklanan bir şey bu. Elbette hepimizin yani özgüven eksikliğimiz var diye insanları utandırmayı seçecek değiliz ama zaten seçmediğiniz için de kendinize biraz özgüven hissedebilirsiniz bence. Büyük insan oluyorsunuz çünkü. Yani bilmiyorum biraz açıklayabildim mi? Çok mu ortaya karışık oldu ama düşüncelerim yani hayatım boyunca benim sığındığım şey karşımdaki de insan. Hep bunu kendime hatırlatmak beni çok çok rahatlattı her zaman. Karşımdaki de insan hata yaptı. Ben de onun hatasını örtmek için ya arkadaşça güldüm ya da görmemiş gibi yaptım ya da şakalaştık. Ben de benzer bir hata yapınca benzer şekilde şakalaşacağımızı ve gülüp geçeceğimizi ya da bunu görmezden geleceğini hissettim. Yani bence en önemli şey eşit olduğunuzu hissetmek karşınızdaki insanla. Eşit olmasanız bile. Öğretmen olabilir, karşınızdaki hoca olabilir, çok daha yüksek biri olabilir, anneniz babanız olabilir, kendinizden üstün gördüğünüz bir arkadaşınız, bir birisi olabilir ama Neticede insansınız ve benzer duyguları hissediyorsunuz ve siz ondan <laughs> aşağıda olsanız bile onu utandıracak güç sizde var. Yani bir hata yaptığı zaman bir insanı utandırmak çok zor bir şey değil. Ama siz bunu yapmamayı seçtiğiniz zaman bence şu varsayıma da ulaşabilirsiniz. Karşınızdaki insan da sizi utandırmayacak. Bütün bunları geçtikten sonra e, yapmakla yapmamak arasındaki eksi artıları ben tartmayı çok seviyorum. Şimdi topluluk önünde konuştuğunuz zaman ya da biriyle bir iletişim kurduğunuz zaman aldığınız artılar ve sizden götürdüğü eksileri düşünmek. Düşünelim. En basitinden ne yapabilirsiniz? Topluluk önünde konuşmak. Mesela sunum yapacaksınız. Sunum yaptığınız zaman bir, bir kere artı puan alacaksınız. Dünyanın en kötü sunumunu yapsanız bile sunum yaptığınız zaman zaten o ödevi yerine getirmiş olduğunuz için puan alıyorsunuz, değil mi? Daha sonra başka ne artınız var? Topluluk önünde konuşma pratiği elde etmiş oluyorsunuz. İki artı, bunlar yeter de artar bile. Eksisi ne? Sadece endişelendiniz değil mi? iki artı bir eksi var. Ha birer, sadece bir artı bir eksi de olabilirdi gergin olmanız. Çünkü diğeriyle karşılaştıracağız değil mi? Diğer seçenek ne? Topluluk önünde konuşmamayı seçtiniz. Bir ödeviniz vardı, bir sunumunuz vardı, yapmamayı seçtiniz. Ne oldu? Puan alamadınız, eksiye geçtiniz. Topluluk önünde pratik yapma şeyini kaçırdınız. Yapamadığınız için üzüleceksiniz doğal olarak ve sonra kendinize kızacaksınız. Bu üçüncü eksimiz oldu. Kendinize kızacaksınız ve bu döngüyü kıramadığınız için bir pişmanlık hissedeceksiniz. Bir başka sunuma geçtiğiniz zaman da yine yapamadığınızı hissedeceksiniz. Dört tane eksi çıkardım buradan ve karşıda kaç tane eksi vardı? Sadece bir tane. O da neydi? Gerildiğiniz, panik olduğunuz, panik olmanıza karşılık dört tane eksi var burada. Ben kendi adıma bu tabloya baktığım zaman sadece gerileceğim. Bir saat gerileceğim ya da sunum, en fazla bir saat sunum yapan ben hiç görmedim bu arada. Ben test, test savunmamı bile bir saat yapmadım yani. <laughs> O yüzden ne kadar gerilebilirsiniz? Bir ders boyu kırk beş dakika hadi olsun. kırk beş dakika gerileceğim ve geçecek. Bu benim için çok önemli bir şey. Gerginliğime limit koymak. Mesela iki gün gerileceğim bu ödevi yaparken ve geçecek. Ondan sonra bu insanla üç saat geçireceğim. Onunla üç saat geçirmek istemiyorum ya da istiyorum ama çok gerginim. üç saat sonra bu gerginlikten hiçbir şey kalmayacak. Yani bunu düşünmek gerçekten çok e, benim için faydalı oluyor. Ya artı eksileri ölçmek de kesinlikle öyle. Birebir insanlarda bakarsak mesela bir insanla, e, bu insanla kötü bir ilişkiniz de olabilir, iyi bir ilişkiniz de olabilir. Ben iyi bir ilişkiyi ele almak istiyorum. Sevdiğiniz, hoşlandığınız, görmek için heyecanlandığınız biriyle bir görüşmeden geriliyorsanız onun da artılarını eksilerini sayalım. Görüşseniz ne olacak? Görmüş olacaksınız. Başlı başına büyük bir artı. Konuşmuş olacaksınız ve onunla konuşma pratiği yapacaksınız ki sevdiğiniz bir insan olduğu için eminim daha fazla görüşmek isteyeceksiniz ve bu rahatlığı kazanmak için tekrar tekrar görüşmeniz gerekiyor. Bir görüşme artı bir katıyor. Ondan sonra emin olun görüştükten sonra kendinize gurur duyacaksınız böyle bir şey yaptığınız için. üç. Gerginliğiniz Bir eksi. Hatta ben buna yarım eksi veriyorum çünkü sevdiğiniz biri olduğu için o kadar da gerileceğinizi düşünmüyorum. Gerilseniz bile tatlı bir gerginlik, heyecan olacağını düşünüyorum. Yarım eksi üç tane artı oldu. Görüşmediğiniz zaman ne olacak? Görüşmediğiniz için kendinize kızacaksınız. Pratik yapma şansını kaçıracaksınız. <laughs> Ondan sonra bir daha görüşmeme şansınız var. üç tane eksi oldu. Da, daha yeter mi? Daha sayabilirim de. Yani çünkü sevdiğiniz biriyle görüşmediğiniz zaman zaten çok çok daha eksi, büyük eksiler olabilir. Bir şey yapmakla yapmamak arasında çok büyük eksi artı farkı varsa yapmak için kendinizi ikna etmeniz daha kolay oluyor bence. Bu artı eksileri döktüğünüz zaman daha rahat bir şekilde karar verebiliyorsunuz ve kendinizi daha rahat yenebiliyorsunuz. Ben kendi adıma bunun çok çok işe yaradığını gördüm. Her anlamda. Ve son olarak da diyelim ki çok anlık bir şey oldu. Söylemek istediğiniz bir şey var. Topluluk önünde konuş, anlık konuşmanızı gerektirebilir işte. Bir topluluğun karşısına çıkıp hemen bir şeye cevap vermeniz gerekebilir. El kaldırmanız gerekebilir. İşte bir sınıf ortamında ya da işte ne bileyim çok büyük bir ortamda. Ya da sevdiğiniz biriyle otururken anlık bir şey söylemeniz lazım ama daha önce hiç kimseye söylemediğiniz bir şey ve o an ilk kez böyle bir şey tecrübe edeceksiniz. Ne bileyim, önemli bir şey işte. Ya da sevmediğiniz biri karşınızda ve bir şey söylemeniz gerekiyor. Anlık, kötü de olabilir. İlişkinizi etkileyecek, karar verdiğiniz çok önemli bir şey söylemeniz gerekiyor olabilir. Bunu nasıl aşıyorum? Böyle şeylerle son zamanlarda çok karşılaştığım için. Çünkü ben iletişim anlamında çok büyük bir evrimden geçtiğimi düşünüyorum şu son bir yıldır. Hiç yapmadığım şeyler yaptım insan ilişkilerinde. Yani hiç kurmadığım tarzda iletişimler kurmaya başlıyorum. Konfor alanımdan çıkıyorum. Yeni yeni insanlar tanıyorum ve do- dolayısıyla yeni insanlar yeni iletişim biçimlerini beraberinde getiriyor ve yeni bir şey yapmak çok zor. Kesinlikle hiç tecrübe etmediğiniz şeyler yapmak çok zor ve böyle anlık karar verip çok büyük şeyler söyleyebilmek de çok zor. Benim uyguladığım tarife <laughs> şudur. Şimdi bunu yapacağım ya da sonsuza kadar bu anı hatırlayıp pişman olacağım. Yani şöyle, o anı hatırlamayacak olabilirsiniz bu arada. Ama bunu söylediğiniz an, kendinize bunu telkin ettiğiniz an o an gerçekten sonsuza kadar hatırlayacağınız bir an olarak kalıyor kafanızda ve kendinizi sağlama almış oluyorsunuz. Yapmak zorundayım. Yani aslında biraz kendinize şantaj yapmış oluyorsunuz. Ya bunu yaparsın ya da sonsuza kadar sana bunu hatırlatırım yapmadığını gibi. Bir kere yaparsınız, yine yapamazsınız ve sonsuza kadar hatırlayacağınız bir an olarak kalır gerçekten. Bu size zarar verebilir ama bu bir olur, iki olur, üçüncüsünde kendinizi yapmak zorunda hissedersiniz. Ve ben bunun çok işe yaradığını gördüm. Yani o an çok yapmak istediğim bir şey var. Bunu yapacağım ya da sonsuza kadar bu anı hatırlayacağım diyorum ve anında yapıyorum gibi. Bilmiyorum. Kendimi tehdit etmek bende bayağı işe yarıyor aslında. Ya aslında bütün bu videodan çıkarabileceğiniz çok önemli üç tane şey var. Birincisi, karşınızdakinin insan olduğunu farkına varın ve insan olmanın en basit halini düşünün. Yani karşınızdakiyle eşitsiniz. Duygu anlamında ya da bir iletişimden beklentileriniz ve o iletişim içerisinde hissedecekleriniz anlamında eşitsiniz yani. İkincisi, kendinizle dost olun. Kendinize düşman olmayın. Bilmiyorum. Yine kendinizi kendiniz avutacaksınız ve kendinize güzel yalanları yine kendiniz söyleyeceksiniz. Telkin çok işe yarıyor bu konuda. Güzel yalanlardan kastım bu. Ben özgüvenliyim. Ben yapabilirim. Ben yapabilirim. Yapamayacağınız bir şey olsa bile ben yapabilirim demek kesinlikle sizi onu yapabileceğinize inandırıyor ve yapabildiğinizi düşündüğünüz bir şeyi denediğiniz zaman yapamazsanız bile Yine de o şeyi hissetmiyorsunuz, hayal kırıklığını. Bu benim yapabileceğim bir şeydi. Bu sefer yapamadım oluyor. Yani buna inanırsanız eğer, kendinize telkin ederseniz. Ben gerçekten telkinin çok büyük bir gücü olduğuna inanıyorum her anlamda. Son olarak da artıları eksileri sıralamak kesinlikle benim anksiyetemi çok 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 faydası olan bir şey. Kesinlikle mutlaka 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 artıları eksileri sıralayarak fayda görebilirsiniz diye düşünüyorum. Belki son olarak da yapacağınız şeyden emin olmanız gerektiğini düşünüyorum. Yani emin, yani bunu yap, yapmak isteyip istemediğinizden değil de istediğinizden eminsiniz zaten, belki de bu yüzden geriliyor olabilirsiniz. Bu arada her şey plana göre de gitmez. Bu da çok normal bir şey çünkü insanız ve karşımıza beklenmedik durumlar çıkabilir. Hiç önemli değil. Karşınızdaki kişi insan olduğu için zaten sizin ne planladığınızın farkında değil. O tanrı değil. Hiçbir şeyden haberi yok. Bunun da farkında olabilirsiniz. Ve bu arada siz panik yapsanız bile karşınızdaki insan panik yaptığınızı da anlamayabilir. Yani demem o ki insanlığa sığınmak çok önemli. Özgüven konusunda ve iletişim konusunda. Hepimiz insanız. İçimizde ne fırtınalar kopuyor başkası bilmiyor. Gerginliğinizi fark etmeyen insanlar olabilir. Bu sizin hem artınıza hem eksinize olabilir. Artı eksi tablosu yaparak buna ulaşabilirsiniz <laughs> demiş. Umarım söylediğim şeylerin size bir faydası olmuştur. Biraz ortaya karışık konuştum ve kendimi toparlayamadım. Dediğim gibi ben de kendimi sürekli eleştirdiğim için düşüncelerim bazen dağılabiliyor. Umarım gerçekten faydası olmuştur bu videonun. Ve dediğim gibi ben bir psikolog değilim. Eğer klinik anksiyeteniz varsa ve çözemediğiniz, ne kadar uğraşırsanız uğraşın dibine kadar gidemediğiniz sorunlarınız varsa bunları belki de profesyonel bir yardımla çözebilirsiniz. Ben sadece kendi adıma basit heyecanları ve gerginlikleri olan, basit anksiyeteler hisseden insanlar için böyle bir video yaptım. Belki de aslında klinik anksiyeteniz varsa belki bunlar bile size yardımcı olabilir, bilmiyorum. Umarım olur. Umarım bir şeyler katabilirim insanlara. Olmazsa da üzgünüm. Kendimi yüzüncü kez açıkladıktan sonra bu videoyu kapatmaya başlıyorum. <laughs> Eğer beğendiyseniz lütfen beğene basın ve yorum bırakın. Elimden geldiğince bütün yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. İki kere elimden geldiğince dedim. Eğer abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve eğer aboneyseniz de lütfen bildirimleri açın ki her hafta sonu görüşebilelim. Bu aralar her hafta sonu görüşemedik. Dediğim gibi özgüvenim biraz düşüşlerdeydi ama e, önümüzdeki birkaç hafta için videolar planladım. O yüzden beraber olacağımızı tahmin ediyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepimizin insan olduğunu unutmayın. Ben de insanım, siz de insansınız. Hoşçakalın. <laughs> Merhabalar, ben Mavi. Kanalıma hoş geldiniz. Aa, bir dakika. <laughs>